Herkese merhaba. Bugün Muğla'nın birbirinden güzel köylerini keşfedeceğimiz harika bir araba yolculuğuna çıkıyoruz. Didim'den yola çıktık ve videomuza Muğla'nın Ula ilçesine bağlı Akkaya köyü çevresinden başlıyoruz. Rotamız Gökova, Gökçe, Çetıbeli ve Çamlı Köyü yakınlarına kadar uzanacak. Bu eşsiz güzelliklerin arasından geçerken yolların muhteşem manzaralarının yanı sıra yakınlarından geçtiğimiz köyler ile ilgili de bilgiler vermek suretiyle hem doğayı keşfedeceğiz hem de köylerin hikayelerine ve kültürüne yakından bakacağız. Akyaka, Gökova Körfezi'nin kıyısında doğal güzelliklerle ünlü bir köy. Burası aynı zamanda Türkiye'nin sakin şehir unvanına sahip yerlerinden biri. Bu ünvan köyün hem doğasını hem de yaşam kültürünü koruma çabalarını temsil ediyor. Azmak Nehri buranın en özel yerlerinden biri.
Nehir boyunca sazlıkların arasında kano yapabilir veya bölgedeki teknelerle küçük bir tur atabilirsiniz. Akyaka aynı zamanda rüzgar sörfü yapanların da uğrak noktası. Eğer sörf yapanları görürseniz birkaç saniye görüntü alabilirsiniz. Akyaka özellikle ahşap ve taşın birleşimiyle yapılan geleneksel evleriyle ünlüdür. Burada zamanın sanki biraz daha yavaş ilerlediği söyleniyor. Akyaka'dan ayrıldıktan sonra Gökova'ya doğru ilerliyoruz. Bu yol çam ağaçlarla çevrili ve her virajında farklı bir manzara sunuyor. Yol boyunca sık sık durup doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Bu yollar kıvrımlı, bazen dar ama her virajda bir başka muhteşem manzara bizi karşılıyor. Gökova ismini çevresindeki körfezden alıyor ve bölgedeki köylerin merkezi sayılabilir.
Burada tarım ve hayvancılık hala ön planda. Zeytinlikler, narenciye bahçeleri ve küçük tarlalar köyün genel görüntüsünü oluşturuyor. Yol boyunca ilerlemeye devam ettikçe doğayla iç içe bir yaşamın ne kadar güzel olduğu daha iyi anlaşılıyor. Köyde tarım ve hayvancılık da oldukça yaygındır. Gökova'yı geçtikten sonra Gökçe Köyü'ne doğru ilerliyoruz. Yol boyunca ağaçların arasından süzülen güneş ışıkları ve uzaktan görünen dağ manzaraları gerçekten etkileyici. Özellikle bazı noktalar var ki durup manzaranın tadını çıkarmak istiyorsunuz. Bu yolların her biri ayrı bir tablo gibi. Çam ağaçlarının kokusu ve serinliği eşliğinde sürüş yapmak çok keyifli. Eğer bu yolda seyahat etmeyi düşünüyorsanız virajlarda dikkatli olun ama manzarayı da kaçırmayın.
Gökçe Köyü çevresinden geçiyoruz. Gökçe Köyü geleneksel köy yaşamının hale sürdüğü sakin ve huzurlu bir yerleşim yeri. Köyde tarım oldukça yaygın. Özellikle zeytin, buğday ve çeşitli sebzeler yetiştiriliyor. Zeytinyağı üretimi oldukça yaygındır. Köyün içerisinde geleneksel köy kahveleri bulunuyor. Bu kahveler hem köy halkı hem de misafirler için buluşma noktası niteliğinde. Gökçe Köyü doğa yürüyüşleri için de ideal bir başlangıç noktası. Köydeki yaşamın çok sakin ve huzurlu olduğu söyleniyor. Buradaki insanlar için zaman sanki daha yavaş aktığı anlatılıyor. Burası geleneksel köy yaşamının hala sürdüğü, doğallığını koruyan bir yerleşim yeri. Gökçe Köyü'nü geçtikten sonra Marmaris'e doğru ilerliyoruz.
Buradan geçerken yollar biraz daha virajlı hale geliyor. Ancak bu virajlar her defasında bizi büyüleyici bir manzarayla buluşturuyor. Özellikle tepelerden aşağı bakarken ormanların büyüleyici sakin atmosferini hissediyorsunuz. Çetıbeli Köyü Marmaris'e oldukça yakın bir konumda. Buradan Marmaris'in sahiline kısa bir sürede ulaşılabiliyor. Yollar hem sürücüler hem de doğa severler için tam bir şölen.
Dağların eteklerindeki ağaçların görüntüsü insanı adeta içine çekiyor. Köyde arıcılık yaygın. Eğer yolculuk sırasında bal satan birini görürseniz köy balını denemeyi düşünebilirsiniz. Çetıbeli köyü çevresinden geçerken doğanın içinde olmanın huzurunu hissediyorsunuz. Bu köy özellikle çevresindeki çam ormanlarıyla biliniyor.
Burası doğanın ve sakinlerin hüküm sürdüğü bir köy. Son görüntülerimiz Marmaris'in Çamlı Köyü çevresinden. Burası Sedir Adası'na olan yakınlığıyla tanınıyor. Kleopatra plajına gitmek isteyenlerin de uğrak noktası burası. Çamlı Köyü çam ormanlarıyla çevrili bir köy ve Marmaris Körfezi'nin muhteşem manzaralarına sahip. Buradan kalkan teknelerle Sedir Adası'na ulaşabilirsiniz. Sedir Adası tarihi ve Kleopatra plajının eşsiz kumlarıyla ünlü. Köyde organik ürünler satan yerel pazarlar da bulunuyor. Çamlı, Marmaris Körfezi'nin büyüleyici manzaralarına sahiptir. Burada bulunan yerel pazarlarda taze ürünlerin dolu olduğu ve ziyaretin güzel bir piknikle devam ettirilmesinin harika olacağı belirtiliyor.
Ve böylece Muğla'nın birbirinden güzel köyler arasında yaptığımız yolculuğun sonuna geldik. Akyaka'dan başlayıp Gökova, Gökçe, Çetıbeli ve Çamlı Köyü'ne kadar uzanan bu rota gerçekten unutulmaz anılarıyla doluydu. Buradan Marmaris'e devam edeceğiz ve Marmaris'le ilgili ayrı bir videomuz olacak. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki yolculukta ve videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.